Aynalama yöntemi, hayatımızda tekrar eden olayların, ilişkilerin ve duyguların dışarıdan değil, içimizden doğduğunu söyler. Karşımıza çıkan insanlar, yaşadığımız kırılmalar, hatta bizi en çok zorlayan durumlar bile aslında iç dünyamızın sessiz yansımalarıdır. Dış dünya bir neden değil, bir sonuçtur. Ve gördüğümüz her şey, içimizde olan bir şeye ayna tutar. Bu yöntem bize şunu hatırlatır. Hayat bize karşı değildir. Hayat bize kendimizi gösterir. Bir ilişkide değersiz hissediyorsak, bir yerde sürekli görmezden geliniyorsak ya da aynı döngüler tekrar tekrar karşımıza çıkıyorsa, burada suçlanacak bir başkası değil, fark edilmek isteyen bir iç ses vardır. Aynalama yöntemi yargılamak için değil, uyanmak içindir. Çünkü aynaya baktığında gördüğün şey değişirse, dünya da değişir. Şimdi bunu sadece anlamakla kalmayacağız, deneyimleyeceğiz. Eğer mümkünse bu kısmı yaparken bir aynanın karşısına geç. Telefon ekranı kapalı olabilir. Odan sessiz olsun. Sadece sen ve yansıman. Aynaya bak. Gözlerinin içine. Kendini incelemeden, düzeltmeden, eleştirmeden. Sadece bak. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Şu anda karşında duran kişi, bugüne kadar hayatta kalmayı başarmış biri. Yanılmış, yorulmuş, belki vazgeçmiş. Ama hala burada. Bu bile yeterince güçlü. Şimdi içinden ya da fısıltıyla şunu söyle. Hayatımda gördüğüm her şeyin bir mesaj taşıdığını kabul ediyorum. Bir an dur. Yüzündeki ifadeyi fark et. Kaçmak isteyebilirsin. Gözlerini kaçırmak isteyebilirsin. Bu çok normal. Çünkü insan en zor gerçeği kendi gözlerinde görür. Bir nefes daha al. Şimdi aynaya bakarak şunu söyle. Kendimle dürüst olmaya izin veriyorum. Eğer bugüne kadar başkalarının seni nasıl gördüğüne odaklandıysan, şimdi ilk kez kendini gerçekten görüyorsun. Ve bu bir yüzleşme değil, bir hatırlayış. Şimdi aynadaki yansımana şu cümleyi söyle. Sana ihtiyacım var. Seni dinliyorum. Bu cümle basit ama çok güçlüdür. Çünkü bilinçaltı ilk kez görülmüş hisseder. Şimdi olumlamalara geçiyoruz. Her birini yavaşça söyle. Söylerken inanmak zorunda değilsin. Sadece söylemen yeterli. Kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. Kendime verdiğim değeri artık başkalarından beklemiyorum. İçimdeki eksik sandığım parçaları geri çağırıyorum. Gördüğüm her aynayı şifaya dönüştürmeyi seçiyorum. Kendimle barıştıkça hayat benimle barışıyor.
Bu cümlelerden sonra sessiz kal. Aynaya bakmaya devam et. Bir şey hissetmeyebilirsin. Ya da boğazında bir düğüm, gözlerinde bir doluluk olabilir. Hepsi doğru. Hepsi olması gerektiği gibi. Son olarak aynadaki yansımana şunu söyle. Artık seni suçlamıyorum. Seni seçiyorum. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Şunu hatırla. Aynalar düşman değildir. Onlar öğretmendir. Ve sen ne zaman içini değiştirirsen, dış dünyada seni izler. Hayat sana bir şey anlatmaya çalışmıyor. Hayat seni sana gösteriyor. Ve sen bugün ilk kez gerçekten baktın.